Birazcık daha. Tamam, çok iyi. Çoraplar çok sıradan. Ayağımın lüks görünmesini istiyorum. Zenginliğimi herkese göstereyim. Vay canına, Sunny ne şık öyle. Ama benim de kendi tarzımda altın çoraplarım var. Kızlara mücevherler asla yeterli olmaz. Bu harika görünüyor. Of, derse girsem iyi olacak. Vay, bu çok havalı. Aa, buraya kim dolap koymuş? Bir dakika, bir anda ilham geldi. Ayaklarımı boyayabilirim. Altına gerek yok, mavi de güzel. Ah, hipotermi görüntüsü. İşte bu. At cakanı kızım. Hayır, dur, beni bekle. Ah, otobüsü kaçırdım. Ah, ben şimdi ne yapacağım? Hey, bir sorun mu var? Sana mahallenin eski dost canlısı bir perduş olarak yardım edebilirim. Vay canına. Hadi atla. Bu araba kartondan mı? Evet, son model. Bu ufaklık gerçekten hareket edebiliyor. Sıkı tutun. Bayağı hızlı değil mi? Saçlarında rüzgarı hisset. Bu inanılmaz. Teşekkürler. Bir dakika, ben de sürebilir miyim? Tabii ki. Bu çok heyecan verici. Daha önce hiç araba kullanmamıştım. Bir dakika, ne oluyor? Vurun. Yavaşla. Bak, geldik bile. Üstelik tek parça halinde, şükürler olsun. Tekrar teşekkürler. Bay bay. Huh, şimdi markete alışverişe gideyim. Çek bakalım çöplüğe bip bip. Ah, işte geliyor. Günaydın hanımefendi. Size kapıyı açayım. Hmm, yok. Aa, anlayamadım. Arabaya binmeyeceğim. Kaykaya ne dersiniz? Ay, şaka mı bu? Peki ya patenler? Bakın tekerleri nasıl dönüyor. Of, çok banal. Hmm, başka fikrim kalmadı. Ama ah, bunu kullanabiliriz. <laughs> İşte bu olabilir. Aman tanrım, çok eğlenceli bir şey bu. Harika fikir. Ben gidiyorum. Ah, hayır, bekleyin. Görüşürüz. Seyahat etmenin ne harika bir yolu. Of, en azından günlük egzersizimi yapıyorum. Evet, evet, bu tam benim tarzım. Kendimi göz kamaştırıcı hissediyorum. Hmm, bu şeyin neler yapabileceğine bir bakalım. Müthiş. Herkes beni izliyor. Hepiniz harika hayranlarsınız. Sizi seviyorum. Ah, ne eğlenceliydi. Buna kesin devam edeceğim. Şimdi derse gideyim.
Vay canına, şuna bak. Çok fütüristik bir şey bu. Herhalde uzaylılar bırakmış bunu. Artık benim oldu. Artık kartondan araba yok. Vay, çok acayip bir şey. Ne? Bu sesler de ne? Merhaba. Ah, Berduş mu almış onu? Neyse, sıkılmıştım zaten. <laughs> İhtiyacınız yok ama. Hadi sizi güzelleştirelim. Ah, doğru dedin. Sabah saatleri çok streslidir. Ah, bir de bana sorun ama siz sadece gevşeyin. Tamam, sanırım hepsi bu. Bugün taşıt olarak ne kullanmak isterdiniz? Bu nasıl? Sen ciddi misin? Of, yok artık. Ah, peki ama bu güzel sanki. Ah, buldum. Bir arama yapayım. Alo, yardımınıza ihtiyacım var. Evet, derhal. Ah, helikopter mi? Mükemmel. Tam tarzıma uygun. Az önce maaşını arttırdım. Görüşürüz. Ah hanımefendi, durun, okul çantanızı unuttunuz. Oh. Beni oraya bırakabilirsin. Şu sıralar güzelce sarsılsın. Ah, bu da nedir? Saldırı var. Herkes kaçsın. Ah, sakin olun. Sadece şaşalı bir giriş yapmak istedim canım. Tamam, artık gidebilirsin. Ah, ne güzel saçlarım rüzgarla dağıldı. Pekala, ne kaçırdım? Ah, teşekkürler. İnanılmaz. Ne diva ama. Geçtim artık. Oturma düzenimiz için kesin bir şey yapmamız lazım. Of, bitkim. Tatlım, güzel, buralardasın demek. Sana bir şey aldım. Anne, neler oluyor? Umarım hoşuna gider. Bu Luna Park için bir bilet. Aa, vay canına, harikasın anne. Ah, bunu hak ettin Sofya. Ah, sabırsızlanıyorum. Aa, çok çılgın bir şey bu. Pekala, neler oluyor acaba? Diğer müşterileri korkutuyorsunuz. Aa, ama benim biletim var. Aa, peki. Lütfen, sadece biraz eğleniyor. Hadi ama bana bir iyilik yapın. Beş dakikanız var. Ama sakın kusma. Hey! Ah, ne gün ama. Ata binmek için ideal bir hava. Merhaba kızım, hazır mısın? Hareket etme. Hadi bakalım. İşte böyle kızım. Aynen alıştırmasını yaptığımız gibi. Günü geçirmenin en iyi yolu bu. Ah, bu beni çok rahatlatıyor. Aferin kızıma. Çalışanlar nerede?
Ah, zil mi çaldınız? Ah, mola veriyorsunuz demek. Ah, ata binmek çok acıktırıyor olmalı. Sizin için ferahlatıcı şeylerim var. Of, umarım fark etmemiştir. İşte buyurun hanımefendi. Ah, nihayet. Hmm, acaba ne alsam? Kolayı alayım. Şimdi çekil, atı huylandırıyorsun. Ah, tabii ki hanımefendi. Ah, bundan daha iyi ne olabilir? Hareket halindeyken birkaç fotoğraf çektireyim. Tamam hanımefendi, harika görünüyorsunuz. Ah, iyi görünen tarafınızı çekmeye dikkat ediyorum tabii. Ne? Benim her tarafım güzel zaten. Bu pozlara daha önce çalışmıştım. Ah, belli oluyor, çok güzel. Şimdi ata sarılın. Doğuştan yeteneklisiniz. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunları gönderelim. Aman ne güzel paparaziler. Beni hiç rahat bırakmıyorlar. İnsan normal bir insan gibi uzaya gidemez mi yani? Ah, çok sinir bozucu. Babamın bu yeni roketi almasına sevindim. Bir önceki çok eski modaydı. İçinde spası bile yoktu. Pekala, bu şey nasıl sürülüyor? Vay, çok harika. Çok sakin ve huzurlu. Şimdi eğlenme zamanı. Woohoo! Eyvah, nasıl duruyoruz peki? Bayağı kaptım bu işi. Kendime zaman ayırmak güzel. Burada dans figürlerimi de çalışabilirim. Aa, başım dönmeye başladı. Aa, ve bu çok hoşuma gidiyor. Bütün gün bunu yapabilirim. Bir selfie çekeyim. Kankalarım çok kıskanacak. Kendime uzaylı bir evcil hayvan almalıyım. Aa, bir fikrim var. Bu diş fırçalamanın harika bir yolu. Diş hekimim çok gurur duyacak. Ve ejderha kafasını kaldırıp müthiş bir şekilde kükredi. Ha? Aa, e, gerisi nerede? Anne! Neden okumayı kestin? Devam et. Aa, üzgünüm ama tatlım, iki tarafını da okudum. Ama bana uymam için bir masal lazım. Haksızlık bu. Aa, yapabileceğim bir şey olmalı. İyi dene. Bir dakika. Aa, bir fikrim var. Parmağımıza kalpler çizerek işe başlıyoruz. Sonra bir burun ve gülümseme ekliyoruz. Kalplerin içini dolduruyoruz. Bunlar gözleri. Şimdi diğer parmağımıza bir yüz daha çiziyoruz. Kimin kitaba ihtiyacı var ki? Kendi hikayemi yaratabilirim. Sanırım hazırım. Gösteri zamanı. <laughs> Sofia? Ne? Anne? Selam, ben yakışıklı prensim. Aa, süpermiş. Vay, sanki tiyatrodaymışım gibi. Romantik hikayelere de bayılırım. Oh, uykum geldi iyice. Ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Son.
Uyumuş mu? Ah, işe yaradı. Hayatımdaki ilk sahne yapımım başarılı oldu. Artık çekilsem iyi olacak. Eyvah! Lütfen uyanma. Ah. Aa, bu neydi? Aa, neredeyse vardım. Of, ah, hadi ama. Uyku zamanı. Yorganınızı güzelce örteyim. Bir masala hazır mısınız? Ah Romeo, Romeo, neden Romeo'sun sen? Ne haber bebeğim, şey yani. Vay canına, muhteşem. Keşke kocam da bu kadar romantik olsaydı. Ama bu çok sıkıcı. Hiç aksiyon yok. Yuh! O neydi? Daha önce hiç olmamıştı. O aksiyon filmlerini severdi. Peki, aa, peki, peki tamamdır. Vay canına, ne zor seyirci. Hadi o zaman al bakalım şunu. Devam edin. Ne düşünüyorsun Eni? Gördüğüm en berbat şey. Yuh. Cidden mi? Bunun özel eğitimini almıştım. Ee, bir müzikale ne dersiniz? Hadi bir deneyin. Peki o zaman. Ça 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 la la la. Ah, sonunda uykum geldi. Ama aşırı sıkıntıdan. Hey, ay yaşasın. Sonunda oldu. Berbat oyunculuğunuz onu uyuttu. Ah, teşekkürler o zaman. Ah, menajerimle konuşmam lazım. Çok uğraştığınız için size biraz daha ödeyeceğim. Bunu hak ettiniz. Yaşasın. Sizinle iş yapmak bir zevkti. Görüşmek üzere. Of, uyuyamıyorum. Bir türlü rahatlayamıyorum. Ay da amma parlak. Ah, çok yorgunum. Bu çok sinir bozucu. Yapabileceğim bir şey olmalı. Ah, bir bilgisayar delisinden yardım almalıyım. Alo, Sunny? Gerçekten mi? <laughs> Hayır hayır sorun yok. Tabii ararsın. Aha. İşte kendimi gösterme zamanı. Neyse ki tam bu durum için bir programımız var. Diğerleri hep güldürüyordu ama bakın şimdi kim gülüyor. Uyduyu hareket ettirmem lazım. Hükümet bu işe çok bozulacak. Ama bu Sunny için beni anlayacaklardır. İşte ay tamamen karardı. Ah, bu harika oldu. Artık uyuyabilirim. Ah, nihayet tatlı rüyalar. Aa, çok kolaydı. Bir dahakine daha zor bir şey iste. Şimdi rüyamda Sunny'yi göreyim. Onunla harika bir çift olurduk. Okul çok sıkıcı. İnternetten bir şeyler alayım. Aa, vay canına, çok güzel. Sunny belli ki benden bahsediyor. Aa, çok hoş görünüyorum. İyi ki çöplükte bu kartonu bulmuşum. Çünkü hiç defterim yok.
Ah, Annie, seni her gördüğümde kalbim pırpır ediyor. Bunu aşkımın bir nişanesi olarak kabul et lütfen. Mua. Ay, vay canına. Altından bir popit. Harika. Bir dakika. Şimdi şuna bak, kocaman, bayıldım. Vay canına, ne şanslı. Çocuklar bana hiç hediye vermiyor. Seni etkileyen şey bu mu? Hadi ama. Çok sıradan. Ben sana gerçek bir popit göstereyim. Şaşırmaya hazır ol. Ah. Ne düşünüyorsun bakalım? Bunlar yoksa ah, elmas mı? Bu, bu çok inanılmaz. Yok artık, şaka herhalde. Ben her zaman en iyisini isterim. Bu benim için özel yapıldı. Bu inanılmaz. Hmm. Bir fikrim var. Bana sakızım lazım. Hmm, tadı hala var. Çok lezzetli. Şimdi şunu bir şişirelim. Ama patlamaması lazım. Şimdilik gayet iyi gitti. Bunu kartona yapıştırıyoruz. Daha bir sürü baloncuk lazım bana. Bunu yapmak çok eğlenceli. Bu kadar yeter. İşte tamamen kendi icadım bir popit. Harika. Vay canına Dolly, saçların müthiş. Çok güzelsin. Aa, bir saniye. Teknolojinin son ürünü bebeğe merhaba deyin. Aktif yapay zekasıyla hayat boyu arkadaşınız olacak. Aa, sen artık eskidin Dolly. Baba, ben bundan istiyorum lütfen. Teşekkürler babacığım. Çok harika olacak. Çok heyecanlıyım. Görmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, düşündüğümden daha iyiymiş. Başlatma prosedürü aktive oldu. Merhaba, ben Robo Bebek üç bin. Vay canına, müthiş. Hadi gel oynayalım. Şu harika saçlara bak. Saçlarım sentetik polimerden yapılmıştır. Eyvah, aa, bu hiç iyi olmadı. Neyse ki sen bir robotsun ve duyguların yok. Aa. Hadi beni yakalamaya çalış ama hızlı olman lazım. İzle ve yakala protokolü başlatıldı. Hareket edemiyorum. Alternatif rota hesaplanıyor. Acil durum. Neredeyse bitti. Vay canına, çok güzel oldun. Aa, sen öyle diyorsan. Ne düşünüyorsun? Aa! Bu elbise güzel. Başka? Ah, işte bize bu lazım. Kesinlikle bunu giyiyoruz. Harika seçim. Aa! Hadi o zaman. İşte böyle. Benim gibi yap. Silkele. Güzel robo bebek. Eski tarz robot figürleri. Şu beğenilere bak.
Kendini şanslı mı hissediyorsun? Ben şanslı doğmuşum zaten. Vay canına, çok heyecan verici. Pekala, göster kendini. Ah, şükürler olsun, şuna bak. Çok kolaydı. Sıra sizde. Baskıyı hissetmeye başlıyorum. Burası çok mu sıcak oldu? Ah, başarabilirim. Tek hamlede hızlıca. İşte böyle. Olamaz. <laughs> Bir dahakine bol şans ezik. Ama bu kazara oldu. Kuralları biliyorsunuz. Olmaz, bunu yapamam. Verin onu bana. Ama sahip olduğum her şey bu. Burada bazı değişiklikler yapma zamanı. Görevde ben olduğuma göre artık ev ödevi yok. Hmm, sırada ne var? Bunun daha eğlenceli olacağını düşünmüştüm. Aa, buldum. Alo, odama gelir misin? Evet, hemen. Buyurun. Konu bu sınav, F almışım. Bunu değiştir, yoksa işten atarım. Aa, tabii ki hata olmuş olmalı. Siz A aldınız. Müdür olmanın bazı avantajları varmış. Buna kolayca alışabilirim. Hey Sofia, burada bir şey kokuyor. Bana hiç bakma, daha dün çamaşır makinesindeydim. Sofya'dan geliyor olmalı. Pardon, güzel güzel oynar mısınız? Ah, ne güzel çiçek. Teşekkürler. Üzgünüm. Ih, İğrenç. Kesin şunu. Sofia, ne yapıyorsun? Aa, hiçbir şey anne. Görmemiş gibi yap. Aa, tuhaf oldu. <laughs> Zamane çocukları. Neyse ki benim de çoraptan bir kuklam var. Pekala, ne oynuyoruz? Bak bende ne var. Şekerleme. Ver bana. Hmm. İster meteliksiz, isterse de zengin ya da ultra zengin ol, esas konu mutlu olmandır. Pekala, sen ultra zengin olsaydın satın alacağın ilk şey ne olurdu? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.